Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Libya'da yaşanan sel felaketi nedeniyle Libya halkına başsağlığı dileklerini iletti. Türkiye olarak ilk insani yardımların Libya'ya gönderildiğini söyledi.
Dost ve kardeş Libya halkına geçmiş olsun ve taziye dileklerimizi yinelemek istiyorum. Afetin hemen sonrasında yardım çağrıları doğrultusunda kurumlar arası bir çalışma yapıldı Ankara'da. Libya'ya ilk yardımlarımızı da dün ilettik. İlk etapta 3 askeri kargo uçağı gönderildi. 168 arama kurtarma personeli, 2 arama kurtarma aracı, 2 kurtarma botu. Mersin'den deniz yoluyla insani yardım koridoru da aynı zamanda oluşturmaktayız. İhtiyacı olduğu sürece de buna devam edeceğiz.
Ankara'da Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı James Cleverly ile ortak basın toplantısı düzenleyen Fidan, Türkiye'den giden arama kurtarma ekibinin 6 Libyalı vatandaşı kurtardığı bilgisini verdi.
Bu sabah itibariyle iyi haber aldık. Sahadaki uzmanlarımız 6 Libyalı kardeşimizi enkaz altından kurtardılar. Duamız ve umudumuz bu sayının artması. Trablus Büyükelçimizin sahadaki gözlemleri ve Libya tarafının taleplerine istinaden hazırladığımız ek insani yardımlar da Libya'ya sevk edilmektedir. Libya'dan gelebilecek ilave yardım taleplerini de elden geldiğince karşılamayı sürdüreceğiz. Bu afet ülkenin doğusunda yaşandı ancak hem doğu hem de batıdaki Libyalı kardeşlerimiz ülkemizden ortak yardım çağrılarında bulundular.